Merhabalar, hoş geldiniz. En güzel günler sizlerin olsun dileklerimle yeni tanıtım videoma başlıyorum. Bu videomda sizlere gördüğünüz gibi yeni doğan bebek setini tanıtacağım. Çıngırağıyla, emzik zinciriyle ve oyuncak ayısıyla birlikte yeni doğan bebeklerimize verebileceğimiz en güzel hediye olarak düşünüyorum. Bizim de ailemize yeni bir prens katıldı. Ben de bu takımı kendisine hediye edeceğim. İnşallah en güzel günlerinde kullanmak ona nasip olur. Rabbim hayırlı ömürler nasip eyler İnşallah diyorum. Bebeğimi yaparken kullandığım ip Cotton Gold. Vücutta, ayımın başında, bu diğer ayılarımın başında hepsinde Cotton Gold'u kullandım. Kullandığım tığ numarası 2,5 numara. Daha sonra bu gördüğünüz mesela ayının ağası, minik toplar. Onların da hepsinde Alize Diva'yı kullandım. Fiyonkumu yaparken 1,5 numara tığ kullandım. Bu küçük minik toplarımı yaparken 1,25 numaralı tığımı kullandım. Oyuncak ayımı yaparken içinde hiçbir şekilde tel kullanmadım. Kollarını ayrı ayrı ördüm. Dikmek yerine vücutla birleştirdim. Daha güzel bir görünüm aldı. Ben daha çok hoşuma gitti. Başıyla vücut arasına da herhangi bir şekilde tel kullanmadım. Böyle sade bir oyuncak olsun istedim. Gördüğünüz gibi bu da emzik zinciri. Şöyle minik toplar ve bebeğimizin adını yazdım. Bebeğimin adı Adil. Renkli boncuklar kullandım. Burası emziğimizi takacağımız kısım. Daha sonra böyle çıngırağımı da böyle aynı diğer ayılara benzeyen bir ayı yaparak takımı tamamlamak istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Yeni tanıtım videom bu kadar. İnşallah beğendiğinizi umuyorum. İnşallah siz de böyle güzel bir takım yaparak sevdiklerinize hediye edersiniz. Kız olur, erkek olur. Rabbim hepsinin bahtını güzel eylesin inşallah. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni ve daha güzel bir çalışmada tekrar birlikte olmak üzere.